Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Danino sürpriz aldık. İçinden şöyle bir oyuncakları çıkıyor. Burada çeşit çeşit oyuncakları yazıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynoş'a e, bu şekilde bir Danino aldık.
Ve sürpriz Danino.
Sürpriz e, hediyeli oyuncaklı bir Danino. Bunu şimdi sizlerle birlikte açacağız.
Çok heyecanlandım. Acaba ne çıkacak? İstediğim mi çıkacak? Yoksa farklı bir şey çıkarsa abone olmayayım. Güzel bir şey. Bakın ben şunu diyorum.
Şu an heyecanlıyız.
Bak. Şu ve şu. Tamam.
Hmm.
Şimdi açalım.
Evet arkadaşlar, şu an Zeynoş yavaş yavaş açıyor.
Ya çok heyecanlandım ya.
Biz de heyecanlıyız.
Ben
Bakalım nasıl bir Danino'ymuş.
kapağında mı? Allah. Bak şurada hediyesi.
Dikkat et, üzerine dökülmesin.
Burada.
Aa, arkadaşlar bu şekilde ambalajın altına koymuşlar. Gösterelim annem arkadaşlarına bir saniye şöyle. Ne diyor? Folyoyu aç diyor. Oyuncağı çıkar, parçaları birleştir. Oynamaya başla diyor ve üç alt farklı Disney prenses ve dünyalarına ait ögelerden oluşan yirmi dört farklı oyuncağı bul ve seriyi tamamla. Hediye tekli ya da parayla satılamaz. Arkadaşlar bu şekilde ayarlamışlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Düğmeye basalım hemen. Düğmeye.
Evet arkadaşlar. Hemen Danino'nun böyle alt kapağına koymuşlar.
Evet.
Burası da ambalajlı bu şekilde.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben düğmeye basıyorum.
Şimdi şöyle dur anneciğim.
Bekle basalım anneciğim.
Şimdi Zeynoş yavaş yavaş açıyor arkadaşlar.
Bas. Bakın.
Ne çıktı çok merak ediyoruz.
İstediğim bir oyuncak çıkmamış.
Neden? Aa.
Lan bu ne? Bu ne?
Zeynoş'un hoşuna gitmedi şu an. Neden anneciğim? Bir bakalım arkadaşlarım bir görsün. Arkadaşlar şu şekilde bir oyuncak çıktı.
İstediğim oyuncak çıkmıyor. Neden? Çünkü neden? Neden? Neden?
Böyle gördüğünüz gibi. Ama Zeynoş <laughs> aşırı mutlu olmadı. Farklı bir şey bekliyordu.
Aynısı çık. Nereden açılıyor? Seri bulmamız lazım.
Evet annem, onun serisi varmış.
Bakın bundan bir sürü alın, seriyi tamamlayın. O kadar güzel odanızı yerleştirin ki o da o kadar güzel oluyor.
Tamam Zeynoş'um. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, prenses çıktı içinden.
Yardım eder misin anneciğim?
Böyle gösterelim anneciğim.
Ay.
Ambalajlı bir şekilde.
Getir bana.
Bu da Danino'su Zeynoş'un. Şimdi yiyecek.
Ben bakın arkadaşlar. Şu çıktı. Ben bunu merak etmiyordum. Bunu merak ediyordum.
Evet.
Ama
Ben açayım dur.
evet arkadaşlar, annem bana yardım etti.
Evet, oyuncağımızı açtık. Ambalajını.
İnşallah oyuncu vardır. Yok.
Anneciğim o böyle bir şeymiş artık.
Ya sabır kuvle.
Arkadaşlarına gösterelim.
Getir takayım.
Tak da bir görsünler arkadaşların.
Takmadan çünkü olmaz. Hı.
Gösterelim arkadaşlarına.
Takayım. Takamadım. Ya niye takılmıyor bu?
Çok şey değil zaten o ya. Ver bakayım. Arkadaşlar şu şekilde bir oyuncak çıktı.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Hayal kırıklığı uğradık.
Hadi Danino'nu aç istersen bir de.
Ben buna hiç meraklı değildim arkadaşlar.
Şöyle düz tut istersen. Heh, dökülmesin üstüne.
Ben buna meraklı değilim arkadaşlar.
Neyse bu çıktı şansına. Dikkat et.
Ama o da güzel.
Yardım edeyim mi açmana?
Açıyor mu? Açtım.
Dur. Elin terli anneciğim, o yüzden. Dur. Anneciğim dur.
Evet arkadaşlar, ben kendim yani açabildim.
<laughs> Açabıldın evet.
<laughs>
<laughs> Hadi tadına bak bakalım. Beğenecek misin?
Bakalım bakalım.
Güzel mi?
Nefis.
Evet Zeynoş.
Baldan tatlı bu. Baldan baldan.
Zeynoş beğendi arkadaşlar tadını.
Çilekli çünkü bu.
Hmm, afiyet olsun Zeynoş. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ne demek ne demek ne demek istersin annem arkadaşlarına?
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Size kalp.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hadi bay bay.